Safiye Hanım, şimdi çektim Mustafa'ya, dedim ki Mustafa sen niye konuşamıyorsun? Sizin korkunuza kadın çocuk karısına seslenemiyormuş. Safiye Hanımcığım bunların da bir buçuk yaşında çocukları var. Dedi, gelininizle anlaşamamanıza da çok üzüldüm. Yani sizin geliniz de başka bir adam bulup falan kaçmamış. Kız çok çaresiz. Siz gelinize, aynı evde yaşadığınız gelinize uzaklaştırma kararı alıyorsunuz. Bu kız ne yapsın? Eve de gelince polis çağırıyorsunuz eve geliyor diye. E kız da almış çocuğunu çıkmış gitmiş, yani çok çok saçma bir durum. Bununla da ilk defa karşılaşıyorum. Şimdi e, yani Mustafa da oğlundan ayrı mı kalsın yani, boşansınlar. Gitsin sizin torununuz da sonra iki yıl sonra atıyorum bir başkasına mı baba desin. Mustafa'ya dedim ki niye karına seslenemiyorsun? Şimdi şöyleymiş. <sighs> Yazık ya vallahi ben çok üzüldüm. Şimdi bu Kader'in annesi babası da yokmuş Kaan'la beraber. Kaan da köydeki evde yaşıyormuş. Kader demiş ki Mustafa'ya. Kader de demiş ki Mustafa'ya. Gel demiş abimle beraber yaşayalım. Mustafa da tamam demiş. Mustafa'nın da annesi izin vermiyormuş onların gidip abisine yaşamasına.
Böyle bir şey olur mu yani?
E şimdi siz hem bu gelini evde istemiyorsunuz. Oğlunuzu da bırakmıyorsunuz. Yani ne istiyorsunuz Safiye Hanımcığım?